Evet arkadaşlar, bugün size Osmanlı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce şöyle bir yuvarlak çizin. Sonra şuradan kaleme tıklayın. Sonra şuradan kırmızıyı seçin. Kapatın orayı. Sonra benim yaptığım gibi şöyle boyayın. Böyle kısa sürüyor. Ne kadar sürdüğünü size ben hemen göstereyim. Birkaç dakikacık. Yapması o kadar değil de şöyle boyaması. Heh. Bitti resmen. Limon oldu. Eskelet mayonez. Sıradaki işlem. Buradan yeşili alın. Ama yeşil olacak. Çünkü şurada dev gibi Osmanlı İmparatorluğu. Çünkü çok küçük oldu. Bu da küçük. Among Us mı yapıyoruz biz? He. Arkadaşlar country bus yapıyorum, haberiniz olsun. Arkaya falan ülkeyi yapacağım. Öne yanına falan yani. Sonra sarı rengini alın buradan. Arkadaşlar yanlış bir şey oldu. Siz yapmayın yanlış bir şey. Hı. Şimdi sarıyı alın. Dur. Biraz daha büyük bir şey. Heh. Şöyle. Arkadaşlar son olarak beyaz gözü yapın. Heh. Country bası böyle görünüyor yaptığım. Ama daha var, biraz daha var. Kırmızıyı seçin. Fest yapacağız. Dur, fest böyle olmaz. Fest böyle yapılır. Kalın fes yaparsınız yapın. Ben karışmam nasıl fes yaparsınız. Ama fes yapmayı unutmayın Osmanlı'yı yaparken. Heh, tamam. Dur. Heh.
Heh, fes. Bu şey. Bu country balls. Bu country. Sağda bayrağını yapacağız. Bayrağı biraz daha kolay gibi gözükebilir ama o kadar da değil. Yanına yapayım. Şimdi buradan yine kırmızıyı seçiyoruz. Bu sefer de öyle yuvarlak yuvarlak değil. Bayrağını yapmak böyle daha kolay ya. Bayrağını yapmak en kolayı. Ama country bus biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar ben birazcık sarı yaptım yanlışlıkla. Fark etmedim. Hı. Oldu. Heh. Bu da şöyle yuvarlak gibi zaten. Oval işte. Oval diyelim. Çünkü oval. Bitmek üzere arkadaşlar. Heh, bitti. Bayrak da bu kadar. Arkadaşlar ikisini yapmam tam 4 dakika oldu. 5 dakika olmadan videoyu kapatayım. Herkese görüşürüz.